dört Mayıs iki bin yirmi Almanya'da vaka sayısı yüz altmış beş bin yedi yüz, ölü sayısı altı bin sekiz yüz altmış, iyileşenlerin sayısı ise yüz otuz iki bin yedi yüz olarak açıklandı. Son yirmi dört saatte koronaya yakalananların sayısında yine azalma var. Dün yedi yüz seksen üçtü, bugün altı yüz yetmiş dokuz olarak bildirildi. Uzmanlar gerçek vaka sayısının açıklananlardan daha fazla olduğunu tahmin ediyorlardı zaten. Çünkü birçok vaka hiç tespit edilemiyor. Bugün bu konudaki tahminleri içeren somut bir araştırma yayımlandı. Bonn Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre Almanya genelinde bu virüs tam bir milyon sekiz yüz bin kişiye bulaşmış olabilir. Bilim insanları Heinsberg bölgesinde yaptıkları bu araştırmada virüs kapan ama kayıtlara geçmeyen çok sayıda kişiyle karşılaştılar. Bu sayıyı ülke genelindeki vaka sayısına göre hesaplayınca, orantılayınca karşımıza bir milyon sekiz yüz bin rakamı çıktı. Almanya'daki ölü sayısı da dünya ortalamasının oldukça altında seyrediyor. Daha önce de Göttingen Üniversitesi'nden bilim insanları vakaların yaklaşık olarak sadece yüzde altısının tam tespit edilebildiğini açıklamıştı. Salgının başlangıcında Şansölye Merkel de hatırlarsanız Almanya'nın yüzde yetmişinin virüse yakalanabileceğini söylemişti. Çok büyük olay olmuştu bu söz. O dönemde de büyük çoğunluğun hiç belirti göstermeden virüsü atlatacağı tahmin ediliyordu. Yani bir taraftan virüs kapmaktan korkuyoruz ama belki de diğer taraftan kaptık, hatta atlattık ama hala haberimiz yok. Peki bir hastalığı bir kez atlatan, bu hastalığı bir kez atlatan bir daha yakalanmıyor mu? Dünya Sağlık Örgütü daha önce yaptığı birçok açıklamada bu konuda bilimsel kanıt olmadığını duyurmuştu. Güney Kore'den bugün umut verici bir haber ver-, geldi. Güzel bir haber geldi. Koreli bilim insanları bir kişinin iki kere kovid on dokuza yakalanmasının imkansız olduğunu açıkladılar. Ama ülkede ikinci defa yeniden koronaya yakalandığı düşünülen yüzlerce kişi vardı. Bununla ilgili de test sonuçlarının yanlış olduğu ortaya çıktı. Çünkü bu testler vücuttaki ölü virüsleri de hesaba katıyorlar ve yanlış sonuç çıkarıyorlarmış. Yani Güney Kore'den gelen haberler güzel. Bu araştırmaya göre bir kişi iki kere koronavirüse yakalanmaz. Daha doğrusu kovid on dokuza yakalanmaz. Umarım diğer araştırmaların sonuçları da bu yönde olur. Almanya'da bugünden itibaren ibadethaneler ve kuaförler açılabiliyor. Kuaförlerde mesafe bırakmak, maske takmak ve saçları yıkatmak zorunlu. Müşteriler ayrıca iletişim bilgilerini de bırakmakla yükümlüler. Bu önlem olası bir vakada kimlerle kim temas etti, hemen test yapılması gereken kişilerin listesini oluşturmak için önemli. Sakal tıraşı yok, kaş ve kirpik boyama mümkün değil şimdilik.
İlkokul son sınıfa gidenlerle önümüzdeki sene lise bitirme sınavına girecek olan öğrenciler de birçok eyalette ders başı yaptılar. Diğer sınıfların ne zaman okula başlayacakları bir yol haritasına bağlı olacak. Bu haritada çarşamba günü Şansölye Merkel ve eyalet başbakanları arasında yapılacak olan toplantıda belli olacak diye bekliyoruz. Almanya genelinde eyaletler hep farklı politikalar izliyor. Bu nedenle kafalar karışık. Saksonya-Anhalt'ta örneğin sokağa çıkma sınırlamaları gevşetiliyor. Aynı evde oturmayan sadece bir kişiyle buluşma sınırı var biliyorsunuz. Bu beş kişiye çıktı. Aşağı Saksonya'da da önümüzdeki pazartesi gününden itibaren restoranların ve kafelerin açılmasına ilişkin bir plan sunuldu. Rezervasyon yaptırmak mecbur olacak. Ayrıca her işletme kapasitesinin en fazla yarısı kadar müşteri alabilecek plana göre. Anaokullarında da bir Ağustos'tan itibaren eğitime başlanması düşünülüyor. Kesin kararlar yine bu çarşamba günkü toplantının ardından alınacak. Federal Hükümet Sözcüsü Seibert bugün bir basın toplantısı düzenledi. Kısıtlamaları hafifletirken elbette yerel farklılıklar olabilir dedi. Önemli olan federal ve eyalet hükümetlerinin ortak bir stratejiyi takip etmeleri olduğunu söyledi. Eyaletler arasında tabii ciddi farklılıklar var vaka sayısında. Politika da buna etkiliyor. Örneğin Bayern'de önlemleri gevşetmeye karar veren Saksonya-Anhalt'e göre her yüz bin kişiye düşen vaka sayısı tam beş kat daha yüksek. Aynı şekilde Saarland kadar büyük bir bölge var, Altmark-Kreis diye. Orada sadece üç vaka var. Eyalet Başbakanı Reinhard Haseloff verdi bu bilgileri. N R W'de de Aile Bakanı Stamp çarşamba günü toplantıdan karar çıkmazsa ana sınıflarının açılmasına ilişkin kendi yolumuzu çizeceğiz dedi. Eyaletler farklı şeyler düşünüyor. Aşı ile ilgili Birleşmiş Milletler'den bir açıklama geldi. kırk milyar avro lazım. Avrupa Komisyonu bu çalışmalar için yedi buçuk milyar avro toplamaya çalışıyordu. Kısa sürede yedi nokta dört milyar avro toplandı. Norveç bir milyar avro bağış yaptı. Almanya beş yüz yirmi beş milyon verdi. Türkiye de para vereceğini açıkladı ama ne kadar belli değil. Önümüzdeki günlerde açıklanacak. Bunun da beş katı paraya ihtiyaç olduğu söyleniyor Birleşmiş Milletler tarafından. Bir test daha geliştirildi Roche firması tarafından, antikor testi. Mayıs ayında üç milyon adet test Almanya'daki sağlık kuruluşlarına ulaştırılacak. Sonraki aylarda da beş milyon test teslim edilecek. Bugüne kadar çok net sonuçlar vermiyordu bu antikor testleri. Ancak uzmanlar geliştirilen bu son testin yüzde yüze yakın olumlu sonuç verdiğini söylüyorlar. Tabii bilim sürekli kendini geliştiriyor bu noktada.
Almanya'daki bu korona yardımları ile ilgili de yeni dolandırıcılık girişimleri var. Başlangıçta resmi kurumların internet sitelerine benzeyen siteler yapmışlardı. Bunlardan bilgi toplayıp yardımları kendi hesaplarına aktarmak isteyen dolandırıcılar vardı. Şimdi de sahte e-postalar atarak bu bilgileri yine toplamaya çalışanlar çıktı. Bu e-postalarda korona yardımları ile ilgili bilgilerin Finanzamt'a veya başka bir kuruma verileceği söyleniyor. Bir form doldurulması isteniyor. Bu gibi e-postalara asla cevap vermeyin. Size böyle bir mesaj, benzer başka türde olabilir bir mesaj gelirse adres kısmına çok dikkat edin. Örneğin N R W eyaletinin internet sitesi n r w nokta d e ama bu dolandırıcılar n r w nokta d e nokta com gibi bir site açıp oradan mesaj atıyorlar. Yani böyle bir e-posta gelirse eğer bu işlerden çok iyi anlamıyorsanız mutlaka gençlerden, iyi bilenlerden birine danışın, gösterin. Bu site gerçek mi, bu e-mail gerçek mi diye bir sorun. Sadece N R W'de de değil, Bayern, Sachsen-Anhalt başta birçok eyalette bu gibi elektronik postalar maalesef gönderilmiş. Futbolla ilgili bir haber var. Almanya'da bin yedi yüz futbolcuya ve çalışana test yapıldı. on kişinin testi pozitif çıktı. Pozitif çıkanlar karantinaya alındı. Maçlarda Mayıs ayının ikinci yarısında seyircisiz oynanabilir. Bu düşünülüyor. Tartışmalardan biri de bu maçların bu dönemde kamu televizyonlarından da şifresiz yayınlanması ve halka moral olması. Umarım olur. Bu güzel bir düşünce. Aynı şekilde İngiltere, İtalya ve İspanya'da karşılaşmaları seyircisiz oynatmayı planlıyor. Fransa ve Hollanda ise futbol liglerini iptal etti. Onlar oynatmayacaklar. Fransa'da yine ulusal havayolu firması Air France var. yedi milyar avro destek verilecek hükümet tarafından. Bu desteğin dört milyarı devlet teminatı altındaki kredilerden oluşacak. Ayrıca üç milyar da doğrudan kredi sağlanacak firmaya. Avrupa Komisyonu da bu yardım paketini onayladı. Onaylamazsa zaten iptal oluyor. Avrupa, Avusturya'da işsizlik tarihi rekor düzeye çıktı. Nisan ayında tam beş yüz yetmiş bir bin kişi kendisini iş ajansı A M S'e kaydettirdi. Ülkedeki işsizlik oranı yüzde on iki nokta sekiz. bir milyon iki yüz bin kişi de kısa çalışma ödeneği başvurusu yapıldı bir milyon iki yüz bin kişi için. Yani bu durum diğer ülkelerde de çok farklı değil. Bir taraftan milyonlarca insan işsiz, kısa çalışmaya geçiyor, geliri azalıyor, fiyatlara zam geliyor, yaşam standartları düşüyor. Diğer taraftan bu süper zenginler zenginliklerine zenginlik katıyorlar. En zengin kırk iki kişi dünyada, dünya nüfusunun yarısına denk gelen üç milyar altı yüz milyon kişinin servetine eşit. Bunların en zengini Amazon'un sahibi Bezos.
Onun servetinin sadece yüzde biriyle bütün Etiyopya'nın sağlık bütçesinin tamamını karşılamanız mümkün. Kozmetik sektörüne mesela iki yüz milyar dolar harcanıyor bir senede. Bu parayla açlık sorununu çözebilirsiniz Afrika'da. Ama paraya da gerek yok. Sadece çöpe atılan yiyecekler bile açlıktan ölen insanların on beş katını besleyebilecek düzeyde. Afrika'da her beş saniyede bir çocuk ölüyor. Yetersiz beslenmeden ve açlıktan. Biz bunları görmediğimiz için yok zannediyoruz ama bunlar varlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Her beş saniyede bir çocuk. Bu videonun başından beri yüz yirmiden yüz otuzdan fazla çocuk öldü demek. Afrika'da e, durum böyle. Peki Avrupa'da çok mu parlak? Burada da aslında çok parlak değil. Burada da her iki buçuk saniyede bir insan obeziteden ölüyor. Obezite de yetersiz beslenmenin bir çeşidi. Onlar da paraları olmadığı için ne buldukları, ne bulurlarsa yedikleri için öyle oluyor. Bizim bunları engelleyecek gücümüz belki yok ama itiraz etmeye gücümüz var. Meşhur Küçük Prens kitabı var. Orada bir hikaye bulur. Küçük Prens bir gezegene gidiyor. Sadece bir kral var gezegende, başka kimse yok. Kral da kendisine yeni bir vatandaş bulduğu için çok seviniyor. Çünkü boşu boşuna krallık yapılmaz. Küçük Prens gitme diyor. O da gitmek isteyince e, gitme diyor, sana bakanlık teklif ediyorum. Seni bakan yapayım. Küçük Prens de tabii şaşırıyor. Yani bu gezegende zaten iki kişi var. E, ne bakanı? Kral da diyor ki seni adalet bakanı yapayım. Bunun üzerine Küçük Prens e, burada ama yargılayacak kimse yok ki diyor. Ben kimi yargılayacağım? Kral da o zaman sen de kendi kendini yargılarsın diyor. Çünkü en zoru budur. Kişinin kendi kendini yargılaması, başkalarını yargılamasından çok daha zordur. Eğer sen kendi kendini yargılamayı beceriyorsan hakikaten bilge bir kişisin demektir diyor. O yüzden sevgili dostlar, biz de önce kendimizi yargılayalım. Yaşadığımız dünyada, ülkede, şehirde, hatta ve hatta evimizin içerisinde adaletsizlik var mı? Haksızlık var mı? Bizim bunları engelleyecek gücümüz var mı? Yoksa en azından itiraz etmeyi beceriyor muyuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.